Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü eğitim videomuzda maliyet muhasebesi 7A seçeneğine göre muhasebe kayıtlarına ait bir soru çözümü yapacağız. Şimdi isterseniz başlayalım sorularımızı çözmeye. Birinci sorumuzda diyor ki arkadaşlar, gömlek üreten ABC işletmesi muhasebe kayıtlarını 7A seçeneğine göre tutmaktadır. Üretim fabrikası için 50.000 TL kumaş, 10.000 TL düğme, makinelerin temizliği için ise 3.000 TL temizlik malzemesi almıştır. Ödemelerini yarısını banka yolu ile yarısını çek ciro ederek ödemiştir diyor. KDV göz ardı edilmiş. Yani biz bu işlemlerimizde KDV'yi yapmayacağız arkadaşlar. Çünkü buradaki maksat maliyet kayıtlarını nasıl kullanıyoruz. Şimdi bakalım. Üretim fabrikası için ne almış? Kumaş aldığına göre değil mi? Kumaş nedir? Gömlek için ilk madde ve malzeme işlemi. O zaman arkadaşlar demek ki benim ham maddem 50.000. Daha sonra diyor ki 10.000 TL düğme almış. Düğme bir ham maddesi değildir, yardımcı maddedir değil mi? Yardımcı madde 10.000. Makinelerin temizliği için temizlik malzemesi almış. Bu da arkadaşlar işletme malzemesi diye geçer. Temizlik malzemesi diye de yazabiliriz. Ne kadar? 3000. Ödemelerinin yarısını banka yolu ile yarısını da çek ciro ederek ödemiştir diyor. Hemen bakalım şimdi. Demek ki ben bunları ham madde, yardımcı madde ve temizlik malzemesini ne için almışım? Üretim fabrikasında kullanmak için almışım. O zaman bunların üçünü ben arkadaşlar ilk önce 150 ilk madde ve malzeme hesabına atacağım. 50.000 ham madde doğru. Yardımcı madde 10.000, temizlik malzemesi 3.000. Toplamda 63.000 TL ilk madde malzeme satın almışım. Peki nasıl satın almışım? Yarısını yani 63.000'in yarısını bölüyoruz 2'ye eşittir 31.500. Yarısını çek almışım. Alınan çekler yani çek vermişim, pardon çek ciro etmişim. 102 bankaları da yarısını ne yapmışım arkadaşlar? Bankadan havale ederek ödemişim. Peki işlemimiz bitti mi? Bitmedi. Benim bu 150 ilk madde malzeme aldım olan malzemeleri ana hesaplarına aktarmam gerekiyor. Ham madde bizim nerede görülür arkadaşlar? 710 ilk madde ve malzeme giderlerinde 50.000 TL. Onu yazdım. Yardımcı madde ve temizlik malzemesi 730'da takip edilir. Yani üretim fabrikası için dediği için 730'da. Çünkü bunlar en direkt malzeme olarak geçerler. Şuraya hatta en direkt yazayım.
Endirekt malzeme olarak geçerler. Peki ilk madde malzemenin içindeydi. İlk başta borçta çalışıyorsa ben ne yapacağım bunu arkadaşlar? Alacağı alarak ne yapıyorum? Bunları artık gider yerlerine aktarmış oluyorum. 150 ilk madde malzeme giderlerini 63.000 TL dağıtarak ben bunlara iki sorumu bitirmiş oluyorum. Yani 710 ve 730 hesaplarına bunları dağıttım. Burası direkt ilk madde malzeme. Burası da arkadaşlar endirekt malzeme olarak geçmektedir. Şimdi devam edelim. İkinci sorumuzda diyor ki, ikinci sorumuzda işletmenin Mart ayı, yani bu yapmış olduğumuz işlemler Mart ayı olarak geçiyor. O şekilde düşünelim. Mart ayı brüt ücretleri toplamı 200.000 TL olarak tahakkuk etmiştir. SGK işveren payı 40.000 TL, işçi payı 20.000 TL, vergi kesintileri ise 50.000 TL'dir. Brüt ücretlerin yarısı direkt işçilik, 60.000 TL'si endirekt işçilik, 30.000 TL'si de yönetim, kalan kısmı da pazarlama olarak geçmektedir diyor. SGK işveren payının 30.000 TL'si direkt işçiliğe, 10.000 TL'si de endirekt işçiliğe aittir diyor. Şimdi ben ilk önce ne yapıyorum? Bir 200 binim var değil mi? Bu 200 binin arkadaşlar en direği ne kadar? Direkt olanı hangisiymiş? Brüt ücretlerin yarısı direktmiş. O zaman ben şuraya yazayım. Direkt işçilik yarısı kaçtır 200 binin? 100 bin. 60.000 TL'si en direkt işçilik diyor. En direkt işçilik ne kadar? 60.000. Bu direkt işçilikleri ben kodlarını da yazayım buraya. 100, 720, 730. Peki 30.000 TL'si de ne diyor arkadaşlar? Yönetilmiş yani 770 30.000 TL. Kalan kısım 760'da neymiş? Pazarlama. Ne kadar? Ne kadar kalıyor? Hemen bakalım. 90, 190, 10.000 TL'de pazarlamaya kalıyor. Brüt ücretlerimizi bu şekilde dağıttık. Şimdi işlemlerimize bakalım hemen. Şimdi geldim ben buraya 720'yi yazdım. Brüt ücret ne kadar? 100 bin lirayı yazdım. Burada bir de SGK işveren payı var ya, onu da yazdım arkadaşlar şuraya. Ne diyor? Direkt işçilik ait olan 30.000 TL'dir. 30.000 TL'yi de yazdım. Genel üretim giderleri 60.000 TL. Değil mi? Burada hemen ne yazmıştık? Endirektler 60.000 TL. Bir de SGK işveren payım var şurada. Ne diyor? 10.000 TL'si endirekt işçiliğe aittir. Onu da yazdım. Pazarlama ne kadar? 10.000. Şuradaki. Onu da yazıyorum. 760. 770'te 30.000 TL mi? Ben genel yönetim gideri işçiliği olarak yazmış bulunuyorum. Şimdi karşılığında hangi hesapları alacaklandıracağım?
720 tabii ki toplamda 130.000 TL, 730 da 70.000 TL oluyor şu ikisinin toplamı olarak. Karşılığında 3 tane hesabımı bana verilen bilgilere göre alacaklandırmam gerekiyor. Bunlardan biri personeli borçlar. Şu an daha bilmiyoruz onu. Hesaplayacağız. 360 ve 361 ödenecek sosyal güvenlik kesintileri. Sosyal güvenlik kesintilerini buradan iki tane rakam alacağım ben. Bunlardan biri şu 40.000 alıyorum. Biri de 20.000'i. Toplamda nedir? 60.000 TL'yi yazdım. Ödenecek vergi fonları zaten bana toplam olarak 50.000 vermiş. Hemen onu da yazdım. Hemen bakıyorum şimdi arkadaşlar. Kalan kısımda benim neyim olacak? Personele olan borcum olacak. Şimdi bakalım ne kadar oluyormuş? 130.000, 210, 220, 250 olarak hesaplayabiliriz. Hemen bakalım, tekrar kontrol edelim. 70, 10, 30, 240 olarak hesaplayabiliriz arkadaşlar şurayı. 240. Ben 240'tan neyi çıkaracağım buradan? 110'u çıkaracağım. 50 artı 60. O zaman kalan ne kalır bana? 130 binde personele benim ödemem gereken net ücret tutarım vardır. Şurası net ücrettir. Evet. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Diyor ki Mart ayına ait fabrika amortisman gideri 4000 TL. Üretim makinalarına ait 6000 TL. Yönetim binasında bulunan bilgisayarları 3000, pazarlama bölümüne ait satışta 2500 diyor. Demek ki ben burada ne yapıyorum? Amortisman ayırmışım. Amortisman ayırdığıma göre ben 257 birikmiş amortismanın hesabını ilk önce bir alacakta çalıştırmam gerekiyor. Toplamda ne kadar? 4000, 6000, 10.000, 13.000, 2500 daha eklersen 15.500. Bunları ayırmam gerekiyor arkadaşlar. Fabrika amortisman gideri nerede giderleşir? 730'da giderleşir. Ne kadar? 4000. Makineleri, üretim makinelerine ait 6000. Onu da 730'da giderleştirdik. Ne kadar arkadaşlar? 10.000. Pazarlama bölümüne ait 2500 lira taşıt. Yönetim binasına ait de 3000 TL bilgisayara bir amortisman ayırmışız. 770'te onu da giderleştirerek amortisman kaydımıza bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Sorular hep bu şekilde geliyor. 7A seçeneğine göre muhasebeleştirmede bilginiz olsun ki son sınavda da zaten buna ait sorular geldi arkadaşlar. Bu son bizim sınavımıza ait, bilginiz olsun. Yani yeterlik sınavlarında maliyet muhasebesi dersinde sınavında bu tarz sorular son dönemde yapılan Baktığınızda maliyet muhasebesi sınavlarında buna ait sorular, bu şekildeki soruları görmeniz mümkündür. Mart ayında 20.000 adet mamul üretime başlanmış. Tamamı bitmiş. Tamamını üretmişiz. Demek ki ben bunları ne yapacağım? Hepsini mamul hesabına atmam gerekiyor. İlk önce benim yarı mamul hesabına ne yapmam gerekiyor? Şu ana kadar yapmış olduğum giderleri yansıtmam gerekiyor. Şimdi slaytların en başından, çünkü bunları ne yapacaksınız bir de arkadaşlar? Defteri kebir açacaksınız değil mi? Büyük defter açıp o şekilde takip etmeniz gerekiyor. Böyle sorularda direkt hemen yanına büyük defter açarsınız. İşte 600, 730, 720, 760, 770 diye takip edersiniz. Onların verdiği borç kalanları sizin buradaki yansıtma hesaplarınızın alacağı olacak. Şimdi baktığımızda ben şu 710'daki, 720'deki ve 730'daki giderlerin hepsini 151'e atacağım. Diğer arkadaşlar 760 ve 770'in zaten gelir tablosundaki hesaplarına yansıtacağım. Bizim maliyetteki hesabımız şu yalnız. Ben burada soruda bunları da nasıl kapattığımızı görün diye yazdım. Benim asıl önemli konum maliyet muhasebesinde 710, 720, 730. Şimdi geldim. Bu 710, 720, 730'ların hepsini ne yapacağım? Borç bakiyeleri kadar yansıtma hesaplarını, yani bir fazlası yansıtma hesaplarını yazıp alacaklandıracağım. Ben bu zamana kadar 710 ilk madde malzeme 50.000 TL almışım. 711 yansıtma hesabına yazdım. 130.000 lira 720 direkt işçiliği giderim var. Yansıtma hesabına yazdım. Aynı şekilde 93.000 TL'de genel üretim giderlerim var. Ben bunu yine 731 genel üretim giderleri yansıtma hesabına yazdım. Pazarlama giderim 12.500, 770'te genel yönetim giderleri 33.000 TL. Benim diğer slaytlarımda çözmüştük zaten onları, mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi siz defteri kebirleri hemen sorunun yanına yazarsanız daha kolay bir şekilde yaparsınız. Şimdi burada asıl önemli olan 50.000 alıyorum, 130.000 alıyorum ve 93.000 alıyorum. Toplamda 273.000'i 151 yarı mamul üretim hesabına yansıttım. Bu benim mamul maliyeti hesabım olacak. 631 ve 632'de ne yapıyorum arkadaşlar? Pazarlama ve genel yönetim giderlerini gelir tablosu hesaplarına yansıtmış oluyorum. İşlemim bitti mi? Bitmedi. Çünkü ben 20.000 adetin hepsini tamamlamışım. Şu 273.000 20.000 adetin maliyeti. Hemen onu bir kenara yazın. Diğer sorularımıza lazım olacak çünkü. Hemen 151 yarı mamul üretimi ne yapıyorum ben? Alacaklandırdım. Hangi hesabı artık ben bunu depoya atacağım? 152 mamuller hesabında borçlandırarak 273.000 ne yapıyorum ben? Bu hesabı mamulleştirerek depoya almış oluyorum. Demek ki benim şu 20.000 adetin maliyeti oluyor. Devam ettim.
Evet, beşinci sorumuzda diyor ki gömleklerin Mart ayı içinde 10 bin, 15 bin adeti tanesi 50 TL'den satılmıştır. Karşılığında yarısı senet, yarısına çek alınmıştır. Yine KDV göz ardı ediliyor. 15 bin adeti satılmış. Hemen ne yapıyorum ben? 15 bin çarpı 50 TL'den. Evet. Evet. Demek ki toplamda ben ne yapıyorum? 750 bin TL bir satış yapmışım. Yurt içi satışlarımı hemen alacaklandırdım. KDV'yi göz ardı ettim. Yarısını çek, yarısını senet almışım. Bunu ne yapıyorum? Böl 2'ye 375 bin yarısı senet, yarısı çek olarak karşılığını almışım. Buraya kadar satış işlemini de bitirmiş oldum. Son sorumuzda diyor ki işletme sürekli envanter yöntemini kullanmaktadır. Sürekli envanter yöntemini arkadaşlar benim burada pardon otomatik seçti. Sürekli envanter yöntemi burada benim ne? İşletme sürekli envanter yöntemi diyorsa demek ki her satıştan sonra benim satılan mamul maliyeti kaydımı atmam gerekiyor. O zaman geliyorum buraya. Ben bir satış yaptım mı? Yaptım. Ne kadar? 15.000 adetlik bir satış yaptım. 15.000 adet sattım. Fakat 20.000 adet üretmiştim. Benim ne kadardır maliyetim? Şu sorudan hemen bakalım. Bizim dedim ya size not alın, burada önemli olacak. 273.000, 20.000 adet. Hemen geliyorum buraya birim maliyetini bulacağım. Şurada. Geldim. 273.000 bölü 20.000 adet. Hemen bakalım ne kadar. 273.000 bölü 20.000 13.65 birim maliyeti var. 13.65 birim maliyeti. Neyle çarpacağım ben bunu? 15.000 adetle çarpı. Çünkü ben 15.000 satmışım. 65. Toplamda arkadaşlar bize bu 204.750'yi verecek. O zaman 720 satılan mamul maliyeti hesabını borçlandırdım. Karşılığında 252 mamul maliyeti hesabını alacaklandırarak ben sürekli envanter yöntemine göre de satılan mamul maliyeti kaydımı bitirmiş oldum. Evet, buraya kadar işlemimizi 6 tane soruyu yapmış olduk arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.